Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pet Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın videoya başlamadan önce. Ve bir şey söylemek istiyorum. Pet Simulator 2'den farklı videolar gelmesini istiyorsanız da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, video durup karlı yere geldim. Bunun sebebi ise arkadaşlar, arkam bir bakın lütfen, bir saniye arkam bakın. Petlerimin sayına bakın. 6. Nasıl 6? Arkadaşlar 5'i daha yeni atmıştım. Şu 5'i arkadaşlar daha 10 dakika 15 dakika falan önce açtım. Bir 3 saattir falan oyundayım. Sonra arkadaşlar 5'i açtıktan biraz sonra 6 pet açtım. Ve 5'i açtığım anda direkt onunla aynı anda Rainbow Pet'i açtım. Yani şu parıldayan peti. Bunu da arkadaşlar sadece Golden Pet'te yapabiliyorsunuz. Bunu da şimdiden ben size söylemiş olayım. Taktığımız pet'te yapamıyoruz zaten, bunu biliyoruz. Ve bayağı istiyor. Şuna bakın. %25 için 2000 istiyorsa yani %100 için 5K falan ister lan, bayağı. Bayağı para. Şöyle arkadaşlar 85 level'da olmuştum. Yeni bölgemize gidelim arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır arkadaşlar bir güne 4 tane video çekmiştim. İkisini aynı günde, diğerini ondan sonraki günde, diğerinde arkadaşlar bugün atmıştım. Artık yine her gün çekip her gün de atacağım arkadaşlar. Stok videoları olmayacak. Buradan zaten kaç level istiyordu? 125 level. Daha çok var. Bu arada arkadaşlar gizli yerleri göstermemi istiyorsanız videoda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya söylersiniz kısaca yorumlarda. Bir tane arkadaşlar şu petten atacağım. Hiç atmadım şu ana kadar. Bakalım ne çıkacak. Evet, en kötüsü çıktı arkadaşlar. Tahminlerinizi bu arada yoruma yazın. Şu an size ne çıkacak arkadaşlar? Açıyorum. Sizin için bir tane daha açıyorum lan. Açtım lan. Hadi lan. Hadi lan. Abone olanlar için. Hiç kimse abone olmadım cidden. Şaka mısınız ya? Niye abone olmuyorsunuz? Niye? Yani niye? Her neyse bari şunlar ama değmedi ya. Yani karlı yerden veya jungle'dan atsaydım daha karlı olurdum. Çünkü papağanlar orada jungle'daki parrotları birleştirip arkadaşlar altın yapacağım. Ondan sonra ise parıldayan işte yapacağım, rainbow. Bu arada arkadaşlar oyun tamamen şans oyunu. Yani mesela ben şimdi %88 yaparsam 10 tane olmayabilir. Ama arkadaşlar ben bir tane parrot yapmıştım ve olmuştu. Bunlar taktığım için zaten yapamıyorum. Mesela bir tane pet çıkarıp yapmak isterim de mesela bir tanesini bunu çıkarıp arkadaşlar şansımı deneyeyim mi? Hayır lan, ben o kadar risk almam yani, o kadar değil.
Bu videoda arkadaşlar göstermek isterdim gizli yerleri ama gösteremem. Bunun sebebi ise arkadaşlar yani like gelirse göstereceğim arkadaşlar. Zaten YouTube'dan bulabilirsiniz ama hepsini değil. Yerleri mesela jungle'daki yeri bayağı bir şey göstermiş ama ben arkadaşlar hepsini buldum. En önemlisi ise arkadaşlar o son gittiğim yer var ya, orası. Karlı yerdeki zaten çok kolay anlarsınız. Şimdi göstermeyeceğim ama anlarsınız. Evin arkasında bir tane yer var. Depo gibi, oraya inin. Birini zaten söylemiş oldum ama arkadaşlar diğerlerini söylemeyeceğim. Mesela bu yerdeki arkadaşlar bayağı gizli. Onu da gelecek bölümlerde eğer like gelirse söylerim. <clears throat> Hemen arkadaşlar biz öncelikle jungle'a bir gidelim. 102K param var. Nasıl bu arada arkadaşlar 3-2K falan para topladım. Sandık kestik arkadaşlar. Yarım saattir bekliyordum sandıkta. Zaten 6 tane petim var. O kadar zor olmadı ama tek değildim. Yani arkadaşlar şimdi ben o peti hepsi arkadaşlar en son yerdeki en değerli pet olursa belki bir yarım saate falan yapılır. Yani o kadar zor. <clears throat> Rainbow'lar falan vardı karşıda ama hala atılmıyordu. Bekliyorum, ne çıktı? Evet be. Arkadaşlar şu an yani Legendary veya timsah falan istemiyorum. Sadece arkadaşlar şu parası istiyorum. Çünkü ondan bayağı bir yapabilirim. Zaten iki tane golden var. Uf ya, maymundan nefret ediyorum ama ya. Param kaldı mı? Hayır, kalmadı. Şimdi para toplayacağım ya. Uf. Bari sonuncusu ondan çıkmayaydı. Her neyse arkadaşlar biz ilk bölgeye gidelim. Neredeydi ilk bölge? Ha. Şuradan. Şuraya ilk bölgemize gidelim arkadaşlar bir. Şuradan moncheleri arkadaşlar golden yapacağım. Yani biri en azından umarım golden olur. Olmazsa üzülürüm. Atıyorum. Atamıyorum. Ha, atıyorum. Şimdi büyük 29 şans oluyor ama ben tek tek deneyeceğim lan. Olmadı değil mi? Evet. Keşke arkadaşlar tek tek denemeseydim çünkü hiçbir olmadı gördüğünüz gibi. Oha, oldu lan biri. Tek tek denemeseydim daha iyi olmuş lan. Bir tane de arkadaşlar palet atacağım ama bu net olmayacak. Yani imkansız abi. Evet, söylemiştim. Monkey kastı 16. Bir tanesini çıkarayım kedilerin. Bir tane monkey'mizi takalım. Bir tane kedi de aslında arkadaşlar bu videoda golden yapmayı deneyeceğim. Ben o zaman arkadaşlar size çok sıkmak istemediğim için videoyu durdurayım. Gireyim. Kasayım birazcık, geleyim sonra. Ama ondan önce arkadaşlar şu başarımlardan <clears throat> şöyle size göstereyim. En son peti arkadaşlar yani 9 tane takmayı alabilirim. 100 tane pet istiyor. Ve 6 tane dünya at ve play 80 tane 80 saat oyunda kal.
En son sam arkadaşlar çok fazla 3 milyar trilyar bayağı bir şey istiyor arkadaşlar. Onu şu ana kadar hayatımda atan bir şey gördüm sadece. O da zaten sadece onu istiyorum. İzliyorum daha doğrusu. Geldi başkan. At kafasında zaten bu video sanırım yok. Bu arada arkadaşlar Pet Simulator 1 de çekebilirim. Orada zaten trade'ler VIP'siz. Size arkadaşlar pet verebilirim. Nasıl pet verebilirim? Ben şu ana kadar arkadaşlar bir kere oynadım ve oyun bayağı zor diyor, biliyordum. Yer atmadım. Bir arkadaşlar oyuna girdiğim an yeni oyuncu olduğumu direkt gördüler. Bana trade attılar arkadaşlar. Bir şey demedim bu arada cidden. Trade attılar ve direkt ama direkt olarak bir tane 1 milyon yok. Evet, 1 milyon arkadaşlar veren bir tane pet. Bayağı bir diğer petlerden de verdiler. O yüzden arkadaşlar ben de hep pet atacağım ve onlara bayağı bir 700'lük falan herkese pet dağıtıyorum bundan sonra. Abone olmayanlara da. O yüzden arkadaşlar Pet Simulator 1 çekersem beni followlamayı unutmayın. Saati de arkadaşlar büyük ihtimalle yarın olur. Bugün olmaz diye. Hatta bugün lan. Arkadaşlar bu videoyu çektikten aslında canlı yayın açmayayım ya. Evet, canlı yayında arkadaşlar oynayacağız. Zaten bu videoyu attığımda o canlı yayın çoktan yapmış olacağım ama. Zaten açamıyorum lan, ben niye uğraşacağım. Bari gidelim arkadaşlar. Son bölgedeki gizlileri göstermek isterdim. Çünkü zaten orada bazılarınız baramamıştır ama göstermemişti. Burada zaten bir tane var. Onu da göstermeyeceğim. Şu arkadaşlar hepsini daldıralım arkadaşlar. Bakayım kaç tane. Yani ne kadar olacak. Bekliyorum. Yani 2K 3K falan saniyede arkadaşlar birkaç K gidiyor işte. 2K falan gidiyor. Bence arkadaşlar fena olmadı. Eğer arkadaşlar bir tane Rainbow Pet yapmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya efsane bir like sayısı bekliyorum. Bir tahminen arkadaşlar bir 20 like. Abone olmasanız bile 20 like ve 10 abone de arkadaşlar ya da abone olun. 10 abone de var arkadaşlar bu video 20 like'da ya da like istemiyorum ya o kadar da. Ve 3 like'da arkadaşlar ve 20 abone lan yanlış oldu lan. 10 abone de <laughs> ve arkadaşlar 3 like'da. Ben arkadaşlar bir tane Rainbow videosu direkt gelecek. Eğer arkadaşlar gelemezse ondan sonraki gün gelecek. Çünkü yani bayağı bir kasıyorum arkadaşlar. Günde 6 saat falan oynuyorum büyük ihtimalle. Diamond bayağı zor kasıyor. Yani pet değil de Diamond bayağı zor. Para zaten o kadar da zor değil gördüğünüz gibi. Yani direkt gördüğünüz gibi bayağı çıktı. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Size şimdi şanslı sanma kendinizi yani şanslı bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşlar bir saniye lan. Siz dalın bir dalın dalın. Siz çıkmayın.
Sen de ha. Çünkü arkadaşlar şuradan, yani ben söylemiştim ya, şuradan bir tane kırdığımda bayağı bir geliyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar şunlardı. Duble %15 şansla arkadaşlar duble gelebiliyor, yani birazcık şansla. Ama arkadaşlar bende bu da var. Daha fazla geliyor. Bu da var arkadaşlar. Bir tane daha var %10 şanslı. Yani %35 şans diyelim şuna. Sonra ne vardı? Bir tane daha vardı sanırım ondan. Evet. Bir tane daha var arkadaşlar. %6.5 şansla bayağı bir fazla gelebiliyor. Yani bunu da arkadaşlar 20 şans hesaplayalım normal. Bir %60 şansla arkadaşlar fazla şeyler gelebiliyor. Yani fazla loot gelebiliyor. O yüzden arkadaşlar siz de eğer bunları atarsanız bayağı bir şeyiniz olabilir. Bu arada arkadaşlar ben artık biraz AFK bırakacağım oyunu. Çünkü AFK bırakıyor bazıları. Bayağı bir iyi oluyor onlarda. Ben de yapacağım. Bir tane geldi ama yazık. Çok kötü oldu bu. Bayağı arkadaşlar yani oyun ilk oynadığınızda bir 3 ya da 3 sene lan 2 haftaya arkadaşlar oyunu tamamen bitirebilirsiniz. Eğer arkadaşlar güne 3 saat falan oynarsanız. Yani bayağı kolay oyunmuş aslında. Ben o kadar zor sanıyordum ama o kadar değilmiş. Şunu da kıralım hemen arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Bayağı bir şey kırayım geleyim. Bu arada arkadaşlar boğazımda biraz takılma olabilir. Biraz öksürebilirim. Bunun sebebi ise arkadaşlar hasta değilim. Sadece boğazım birazcık arada bir böyle oluyor. Sesim kısalıyor falan filan. Yani bunun için de arkadaşlar çok özür dilerim. Zaten videoda böyle başlamıştı. Ve oyun çöktü sanırım. Evet arkadaşlar bir saniye bekleyin, oyun çöktü sanırım, geliyorum. Ay yok lan, düzeldi. Video da çökmüş bu arada. Yani gitmemiş de bayağı çökmüş her şey. Şunu da koyalım şuraya, sen de git. Bayağı arkadaşlar yani şu an arkadaşlar benim en iyi petim 18 veriyor. Bence bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar neden ben jungle'da atıyorum derseniz, az önce bayağı bir param vardı. Neden sadece jungle'da atıyorum? Çünkü arkadaşlar Snowman yani kar adamı daha az veriyor arkadaşlar jungle'daki soru işaretinden. Çünkü arkadaşlar yani nasıl söylesem jungle'daki şu pembeli ile Snowman neredeyse aynı şey. Yani o sebeple arkadaşlar. Ve bunda neler var? Bir saniye lan. Oha be, şansa bak. Doğru düzgün adam peti yok. Bendekilerden bayağı bir az ama penguen çıkmıştı ona. Bana bile çıkmadı ya. Bayağı atmıştım ben. Neyse arkadaşlar bu da atılsın. Şimdi hemen gideyim jungle'a. Yani jungle'dayım zaten. Pet atmaya yerine gideyim şöyle. Hadi lan iki tane ver. Hayır ya, vermedi. Şu o zaman arkadaşlar gidip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Neden video durdurdum birazcık yol için? Çünkü arkadaşlar o kadar da sıkmak istemedim. Bu arada makro açmak isterim arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazan olursa ama sadece bilgisayarda oluyor veya ben yapamıyorum. Oha oluyormuş lan. Ama bayağı zor işte yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı zor. Şimdi zaten param kalmayacak ya da kalmış lan. Aa, Legendary Pet şansı açtım lan.
Ya daha fazla şans olacak. Bir tane daha atalım lan. Hadi lan. Hadi. Bu Legendary mi bu arada? Abi sanırım bu Legendary ya. Evet, Legendary sanırım. Çünkü arkadaşlar <laughs> Legendary pet şansı açtığım andan direkt sonra bunlardan <laughs> verdi lan. Dino verdi. Yok lan, rare'miş bu arada. Şimdi fark ettim. O zaman arkadaşlar ben gideyim arkadaşlar ilk bölgeye. Şöyle gidelim. İlk bölgede arkadaşlar bir 3 tane falan 4 tane bayağı bir arkadaşlar pet atayım. Zaten Legendary çıksa bile ihtiyacım olmayacak ama bir deneyeceğim. Sanırım Legendary bundan 10 verir diye düşünüyorum. Ve inek çıktı, evet, bayağı berbat. Yani bayağı kötü oldu. Ne çıktı? Hayır arkadaşlar, daha da düşürdü şansı. Bakalım ne diyordu? Bir saniye. Ha işte birazcık daha artırıyormuş. O kadar fazla değilmiş. Şu arkadaşlar mesela ben şu ikisini sileyim. Sildim arkadaşlar şunları. Bir tane arkadaşlar ben şunlardan Dino'nun bir tane yapmayı istiyordum. Zaten yapabiliyorum. Yapayım mı arkadaşlar? 75. 29 şans arkadaşlar, bir tane bastım. Olmayacak büyük ihtimalle, evet. Benim hayatta şansım gibi. Ayrı ayrı yapsaydım bir tanesi belki olurdu da onun için de elmasım yoktu. O zaman ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Burada bug'da kaldım bu arada. Evet. O zaman arkadaşlar video bitiriyorum ben burada. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gelecek videoda büyük ihtimalle yine bu oyun gelecek. Pet Simulator 2. Ama arkadaşlar gelmezse de Pet Simulator normal 1 gelecek. Onu da unutmayın. Yayında oynarız büyük ihtimalle Pet Simulator 1 arkadaşlar. Çünkü bana eğer join olursanız arkadaşlar yayında size bir 750 falan veren petler verebilirim. Eğer gelişirsem yani 1K veren petler ve bu arada 750 ne lan? Arkadaşlar affedersiniz, 750 değildi. Yayında arkadaşlar abonelerime özel sadece 750 değil. Abonelerime özel arkadaşlar 1K 2K falanlık, yok 7K falanlık arkadaşlar pet vereceğim. Ama arkadaşlar abonem olmayanlara sadece yani 750'lik falan petler vereceğim. Ama onlar lütfen abone olsun. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizinle birlikte video çekebilirim eğer bana follow olursanız. Joinlerim de zaten her zaman açık, gelebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorsunuz. Bay bay.